Merhabalar, Doktor Kartay ben. Bugün güzelliğin arkeolojisi ve güzellikte tek tipliliği konuşacağız. Bugün aynaya baktığınızda gördüğünüz kişi gerçekten siz misiniz? Yoksa dijital dünyanın filtrelerin ve algoritmaların size dayattığı bir illüzyon mu bu? Daha önce söylediğim gibi estetikteki asıl kriz çok işlem yapılması değil, yanlış yüzlere yanlış ideallerin uygulanması. Ama bu sorun yalnızca yüzle sınırlı değil maalesef. Bugün insanlık birbirini tarihte hiç olmadığı kadar tanıyorken aynı anda tarihin en büyük estetik yabancılaşmasını yaşıyor. Oysa geçmişte bu böyle değildi, daha sınırlıydı bir takım şeyler. Antik çağlardan yakın geçmişe kadar güzellik coğrafyanın bir fısıltısıydı. Sümerlerin İştar'ı, Mezopotamya'nın bereketini, Nefertiti Nil'in kudretini, Afrodit denizin, toprağın ve mitolojinin ruhunu taşıyordu. Teknolojinin ve ulaşımın kısıtlı olduğu bu dönemlerde evrensel bir güzellik tanımı yapmak zaten mümkün değildi. Her toplum kendi genetik mirasını, kendi kemik yapısını, kendi ten rengini, kendi oranlarını bir kimlik olarak koruyordu. 1800'lerin balık etli formu, 1960'larda Sophia Loren'in güçlü feminen ölçüleri farklı dönemlerin güzellik anlayışlarıydı. Ama hiçbiri herkese dayatılmıyordu o dönemler. Bugün ise büyük bir paradoksun içindeyiz. Teknoloji dünyayı bir küresel köy haline getirdi. Teorik olarak herkesin kendi özgünlüğünü daha güçlü savunması gereken bir çağdayız. Ama biz bu imkanları binlerce yıllık mirasımızı silmek için kullanıyoruz maalesef. Bir uzak doğulunun atalarından gelen göz ve burun yapısını düzeltme çabası, bir Afrikalının binlerce yıllık güneşin izini taşıyan cilt rengiyle savaşması, standartlaştırılmış dudaklar, sonradan eklenen gamzeler, aynı yüz, farklı pasaportlar. Bu bir trend değil. Bu genetik hafızaya karşı işlenen hesap hatası. Evet, maalesef bu oldukça ciddi bir konu aslında. Burada çok önemli bir ayrımı netleştirmek istiyorum. Bu videoda bedeni bir işlem alanı olarak değil, bir algı alanı olarak ele alıyorum. Çünkü medikal estetikte yüz geri dönüşlü, katmanlı ve milimetrik sorumluluktur.
Evet, beden ise çoğu zaman cerrahinin alanına girer ve çok daha farklı etik, biyolojik ve fonksiyonel sınırlar içerir. Buradaki meselem müdahale etmek değil, dayatılan idealin kendisini sorgulamak. Bir birey olarak ve elbette ki bir hekim olarak. Sorun tekniklerde değil, sorun bakış açısında. Bugün altın oran insanları birbirine benzeten bir kalıp gibi kullanılıyor maalesef. Oysa Fibonacci'nin ve Leonardo da Vinci'nin aradığı şey bu değildi. Onlar her varlığın kendi içindeki eşsiz dengeyi anlamaya çalışıyorlardı. Kumpas ya da diğer kullandığımız ölçü aletleri yüzleri tek tipe sokmak için değil, o yüzün kendi özgün geometrisini, yani hücresel mimarisini okumak için vardır. Gerçek estetik bir değişim değil, bir longevity, uzun vadeli sağlık ve denge felsefesi olmalı aslında. Amaç yüzü başkasına benzetmek değil, hücresel düzeyde onararak o kişinin karakterini güçlendirmek olmalı. Tıpkı dörtlü dermal sentez yaklaşımında olduğu gibi en alt katmandan yüzeye kadar genetik hafızaya saygı duyan bütüncül bir yapılandırma. Müdahalenin gücü değil, tasarımın kişiye özel olması belirleyici bu anlamda. Evet, dünyanın neresinde olursanız olun, ten renginiz, kemik yapınız ya da yüzünüzün karakteri sizin en kıymetli hikayenizdir. Bu hikayeyi silmeyin, onu onurlandırın. Tek düzeliğin konforundan çıkıp kendi matematiğinizi keşfetmeye hazır mısınız? Çünkü en iyi matematik aynada size bir başkasını değil, en sağlıklı halimle yine benim dedirten matematiktir, öyle değil mi? Sağlıkla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.